Hepinize merhaba arkadaşlar. RAVZANIN ETKİNLİK DÜNYASI'na hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar böyle bir Pinterest'ten çıktı aldık. Bugün bu kızımıza böyle kıyafet giydireceğiz. Hangisi daha güzel olacak ona bakacağız. O zaman hadi başlayalım. İlk önce bu kızımıza şunu giydirelim. Bir de elbise giydirelim. Yani hoplarken zıplarken kilolu gözükebilir, o yüzden şey koyalım. Sonra ayakkabı olarak bence bunu koyalım. Koyamıyorum. Böyle bir kızımızın ayakkabıları. Ve kızımızın ilk kombini böyle oldu. Şimdi kızımıza pijama giydirelim. Şöyle. Eğer bacakları üşürse diye böyle bir uzun pijama var. Pijama altımız var. Böyle giydirelim. İşte diye böyle bir kombinimiz var. Bir de yaz ayları olursa diye böyle bir şeyimiz daha var. Bu da pijama altı. Şimdi o zaman böyle okula, yok okul değil de böyle güzel güzel bir yere falan gidiyorsunuz. Bayramda falan mesela. Bayramda giyinmek kombini bence. En güzel kombin budur bence. Şöyle. Çantayı da takalım. Bayramda şekerleri, paraları buraya doldurur iyice. Ve böyle var. Ve arkadaşlar şu ayakkabıları bir değiştireyim, nasıl olur görmek istiyorum. Yok böyle kötü bence. Öbürdeydim. Böyle oldu kızımız. Bence en güzeli buydu. Sonra buydu. Sonra buydu. Bir de sonra en kötüsü pijamaydı bence. Arkadaşlar pijama en kötüsüydü.
And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move.
Ve en güzel kombin hangisi olmuş yorumlara yazın. Bana göre bu, sonra bu, sonra bu. Çünkü bu pijama kötü bu. Ben bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.